Türkiye iki bin dört yılında Eurovision şarkı yarışmasına ev sahipliği yaptı. Athena For Real şarkısını seslendirdi. Dördüncü oldu. Şarkı da çok beğenildi. iki bin beş yılında ise kamuoyunun hiç tanımadığı bir isim Gülseren Rimi Rimi Ley adlı şarkısıyla Türkiye'yi temsil etti. Şarkıcı da şarkı da çok eleştirildi. Türkiye on üçüncü olabildi. Bir sonraki yıl Sibel Tüzün de Süperstar adlı şarkıyla beklenen başarıyı elde edemedi, sekizinci sırada yer aldı. Bu dönemde Rimi Rimi Ley, Süperstar, Mor ve Ötesi'nin Deli adlı şarkısı hariç tüm Eurovision şarkıları İngilizce oldu.
Avantaj İngilizce'de olduğunu söylüyorum. Ama halk beğenirse o dildeki şarkıyı niye puan vermesin?
İngilizce söylediğinizde daha çok puan alacağınız kesindir. Çünkü herkesin anladığı bir dilde söylüyorsunuz.
Amacına uygun veya uygun olup olmaması. Ama müzik uluslararası standartta olan bir şey. Artık dünyada lisan da değişti. Yani Türkçe söylenmesinde hiçbir mahsur yok.
Kenan Doğulu'nun Shake It Up Şekerimi dördüncü, Mor ve Ötesi'nin Deli şarkısı yedinci, Hadise'nin Düm Tek Tek şarkısı dördüncü oldu. iki bin on yılında yarışma için bir rock grubu seçildi. Tarzları ve şarkılarıyla farklılardı. Sahnede rahat ve kendinden emin duran Manga, ülkeye tarihinin en iyi derecelerinden birini getirdi. Oslo'dan ikinci olarak döndü.
Birazcık düşündük, biraz tartıştık aramızda. Ya tartıştık derken işte fikirleri ortaya koyduk. Ee, çok fazla bir tereddüt etmeden de kabul ettik.
Bir tek Ferman e, yani yüzde yüz böyle kendinden emin bir şekilde e, kesin gitmemiz gerekir diyordu.
Hemen o anda nasıl bir şarkı yapabiliriz onu düşünmeye başladım. O an itibariyle o kafamdaki saat çalışmaya başladı.
Sonunuz da olabilir gibi hissediyorsunuz veya çok acayip bir başlangıç da yapabilir gibi hissediyorsunuz sürekli. Tam bir ikilem.
Sonuçta büyük bir sorumluluk. Biz de o dönem daha iki e, albüm olan çok yeni bir gruptuk. Türkiye'de çünkü çok daha e, tecrübeli sanatçılar, gruplar var.
Manga, We Could Be The Same adlı şarkıyla iki bin on yılında ikinci oldu.
Manga Eurovision'a çok iyi hazırlandı ve şunu da söylemek istiyorum ki Manga aslında e, rock müziğinin e, en önemli gruplarından bir tanesi olmakla birlikte karakter olarak da çok düzgün, profesyonel ve e, alçak gönüllü çocuklardan oluşan bir grup. E, her şeyden önemlisi öğrenmeye açık bir e, grup, e, Manga grubu. Dolayısıyla Eurovision'un ciddiyetini çok iyi kavradı.
Manga, Türk Eurovision tarihinin en iyi ikinci derecesini aldı ama Türkiye gündeminde üzücü olaylar vardı. Genç müzisyenler de dahil hiç kimse başarının sevincini yaşayamadı.
En iyi de, ikinci dereceyi yaptık fakat Mavi Marmara baskını oldu, İskenderun'da şehit olan askerlerimiz oldu. Ee, ve onun üzüntüsünden e, kendi e, başarımıza sevinemedik açıkçası.
Türkiye'nin Eurovision tarihinde iki bin on bir yılı da başarısızlık açısından kayıtlara geçti. Türkiye Yüksek Sadakat'in Live It Up şarkısıyla finale kalamadı.
Ben o şarkıyı sevmiştim. Hiç fena bir şarkı değildi. Galiba hata o şuydu. T R T yüksek de olsa demin söylediğimiz bir bütçeyi veriyor ya size. O bütçenin bir kısmını kendinize ayırabilirsiniz. Haklısınız. Gidip yarışacaksınız. Fakat hiç olmazsa bir kısmını da tanıtıma harcamanız gerekir. Geçen sene Yüksek Sadakat hiç tanıtım yapmadı.